Evet arkadaşlar, bugün 3. rol videomuzu çekiyoruz support'tan. Normalde ADC'miz Lux'tu. Ancak adam Lux alınca ben de adamın trolleyeceğini düşünerek Senna aldım ki bir şeyler yapabileyim. Q almak için geri döndüm bir daha. İşte oradan sonra ADC'ye doğru gidiyoruz. Şu görünüş sadece kendi kaynaklı. Savaş sesi mavi. Tamam. Bakın burada farmları alıyorum çünkü adam ADC'lik yapmayacak. Lux aldı. Ben de kendim ADC'lik kasayım dedim en azından. Lux chat'te bir şeyler yazıyor burada. Abi beyni fazla kastırmıyor. Yani yapmanız gereken böyle durumlarda kule altı tutmak veya adam cidden kötüyse adamların üstüne oynayabilirsiniz orman geldiğinde. Lakin orman da bize fazla gelmedi. E skillimi hemen kaçmak için kullanıyorum. Oradan sonra base atmak zorundayım. Canım yok çünkü. Vayne bana kule altı yapabilir. Adamların üstüne minyonlar itmek istiyorum ki kuleye oynamasınlar en azından bize doğru. Vayne üstüme geldiği anda W basıyorum. O beni duvara yapıştırdı. Ben çıkıyorum, sıçrama atıyorum. Kaçmak için Q basıp atmamışım. Gördüğünüz gibi zaten Lux solo'ya gitti. Sett'le beraber oynuyor. Sett de o sinir oldu, mid'e gitti. Talon içinden geçiyorlar. Talon en azından şey yapmadı. İyi oynadı. Buraya zaten 100 para.
Ben burada üstüne oynamayı deneyecekti. Güzel dojladı. Beni kulenin altına yaklaştı. Ben şimdi gösteriyorum. Şu an kaçtı. Daha öldüremez beni kule altındayken. Aslında dive atabilirler. Ama şu an daha dive için çok erken. Yani altı oldukları zaman dive atabilirler arkadaşlar. Minyonları almaya çalışıyorum. Lakin Vayne izin vermiyor. 5 level oldular. Ben hala 4 level. Atlamadı oraya. Takla atar diye düşünmüştüm. Yani özellikleri aslında Q'su belli bir alanda rakip, yani kendi takımındaki adama falan can veriyor. Ben bu yani sadece yapmanız gereken adamı fazla kastırmamak lane'de kaldığınız zaman ve kesebilirsiniz, kesmeye çalışmak. Ben elimden geldiğince kule altına çekmeye çalıştım ve minyonları itmeye çalıştım. Neyse, burada Master Rengar'ı kesiyor. Rengar'ın ultisi de bu şekilde çok güzel. Vayne büyük ihtimalle şu an Master'a gitmiş, yani gitmeye çalışıyordu ama Rengar önce vazgeçti gördüğünüz gibi. Vayne Master'ın hemen arkasında. Ben burada minyonlara gideceğim, Master'a koşacağım diye düşünüyorum. Yani Master'la Vayne VS'ye başladı. Ultiyi koydum zaten, 6 olmuşum o sırada. Çok güzel bir şekilde kurtuldu. Master güzel oynadı oraya. Yasuo'nun koşu yoluna şuradan hemen W aldım. Yasuo zaten stun yedi. Onun dışında pek bir şey yok. Burada biz 3 kişi middeyken midi yaralım dedik. Tamam da sola doğru koşmaya başladı zaten. Karşı takımda sadece Shen hayattadır diye düşünüyorduk da diğerleri doğmuş. Midi yarıyor doğru gidiyormuş. Oradan Master'a koştu. Yumi ultisini çok kötü açtı aslında. Sırf ulti tutmak için bir de Master'dan çıkınca, yani Yasuo'dan çıkınca Bir de stun, burada Master o kadar fırlattı, kendi büyüye gitti. Böyle olunca Rengar beni tek başıma sıkıştırdı. Ben de Rengar'dan kaçamadım. Rengar çalıya girdi. Kaçma ihtimali yok gibi bir şey oldu. Ve Master bana yardıma gelmedi. Yani Master orayı bir tık sattı ama sorun yok. Beni keserse çok iyi olacak. Birden dönüp Q'ye yapsa kesebilir. Kaçmaya çalışırsa kesemez çünkü zaten Vayne mesafesi var, Q'su var. Gördüğünüz gibi dönüp Q'ye yapmalı yani zaten Vayne onu kovalıyor. Bize Sett Rengar'ı kesmiş. Kesememiş. En son Rengar'la vs atıyorlardı gördüğüm gibi. Shen Sett'e girdi. Lux'un durumu ne? Ona bir bakalım. 0-2. O da güzel. Shen 2-1 gidiyor. Shen yani aşırı tank bir hero. Talon'la oynamaları lazım aslında. Lux güzel bir ulti açmış ama Yasuo kurtuldu herhalde W'sundan dolayı. Ejder'e başlamışlar o sırada. Ben direkt oraya ultiyi salladım. 3 kişi toplu gidiyor. Ne kadar hasar verirsem o kadar iyi. Buradaki TF'yi kazandık yani. Çünkü çok toplu alanda duruyorlardı. Bir Yone'nin ultisidir, benim ultimdir, Lux'un ultisidir. Lux ulti atmadı. Master'ın Q'su, Sett'in W'su herhalde. Şu alan, üçgen şeklinde bir alan vuran. Neyse ben Talon oynamak istiyorum. Talon burada base atmaya başladı. O yavaşlatma etkisinden kurtuluyorsunuz. Neyse ben Talon'u görünce kaçmayı düşününce geri koşu yoluna attım. Lakin kaçmadı zaten. Ölmüş oldu oradan direkt. Yuumi aslında güzel bir hero. Maç taşınabilir bir hero yani. Karşı takımda iyi oynayan biri varsa eğer. Ama tek başınıza Yuumi ile maçı oynayamazsınız. Yani çok zor 2v1. Talon buradan buraya atladı. Tamam, Talon'u saldım. Talon lazım zaten benim oraya. Ben yardım etmek için gidiyorum. Ben burada sete doğru koşmaya başladım zaten. Master da oradaydı. Onu rahatlıkla alırlardı ama yine de yardıma gidiyorum. Ben free aldım burada. Hem XP için hem de farm getiriyor. Hem altın hem XP hem görüş. Çok işlevsel bir şey Yampiri almak aslında. Yani ormanda dolaşırken Yampiri varsa görürsünüz alırsınız.
Kaldığımız yerden devam edelim. Yampiri'yi aldık. Ondan sonra yukarıda fight çıkmış. Oraya doğru gitmeye başladık. Salon varsa o fight'ı kazanırlar diye düşünüyorum. Bunun ultisi çok işe yaradı aslında orada. Ben yetişemedim. Lakin almayı ben de burada iyi gelirse diye bekliyordum herhalde W atmak için. Rengar geldi. Hemen gittim orada. Biraz geç kalmışım gitmekte. Neden olduğunu bilmiyorum. Şu an aklımda değil. Gördüğünüz gibi zaten Umbra sayesinde oraya totemi gördük. Hemen tek atıyorsunuz zaten Senna ile totemi. Onun dışında burada bana odaklanan bir tane Shen var. Ben Shen'e şey yaptım, kaçtım. Stun'ımı. Master Yuumi'ye kule altı yaptı. Çıktığında Shen'e denk geldi. Q atması lazım. E'yi vuracak, W düz vuruş kombosu yapsa iyi olurdu. Çünkü Master'da W kullandığınız zaman düz vuruş animasyon iptal oluyor. Yani vururken mesela Q, E, W. Hem bir tık can dolduruyorsunuz hem de animasyon iptal yaparak daha fazla hasar vermiş oluyorsunuz. Yani Yasuo'yu kesmeye çalıştık. Totemleri varmış, hemen kıralım. Yani yere düşen yükleri zaten bir yerden sonra yere çok fazla yük düşmeye başlıyor. Bunları çok rahatlıkla toplayarak kasabilirsiniz. Rengar Shen'e suç atıyor ama bence bunun suçu Rengar. Çünkü Master tamamen Rengar'ın ormanına döndü. Ve burada maçı bitiriyoruz. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Unutmadan söyleyeyim, 100 abonede RP çekilişi yapacağız. 100 abone olduğumuz zaman katılabilirsiniz.